Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Diablo 4 oynayacağız. Yeni sezona ilk bakış.
Aynen öyle.
Yanımda kadim dostum Eren var.
Selamlar. Kanka şimdi sen neyle başlayacaksın?
Ya ben de haydut açacağım ya.
İki haydut mu oynayalım?
Bir şey olmaz zaten, ne olacak.
Delilik ya. Tamam haydut aç. Çok zevkli ha. Haydut.
Evet. Tamam, böyle olsun. İsmini ne yaptık? Oynanış seçenekleri sezonluk, aşırı zor. Sen aşırı zordan mı başladın kanka? Öyle bir şey yapmadın değil mi?
Zorda başladım ben.
Ölünce komple bitiyor. Aşırı zorda başladıysan.
Aşırı zor değil. Orayı normal seçtim ya. Sezonluk yaptım. Diğerini zor yaptım.
Ha, İyi yap.
İki tane seçenek var ya.
Tamam.
Onu sezonluk yap.
Sezonluk yaptım. Bir de aşırı zor var.
Aynen.
Normal. Zor seçiyorum o zaman.
Aynen zor. İkimizin de aynı zor.
Burada Diablo 4'te yeniyiz arkadaşlar. Önceden birkaç gün oynadık. Birazcık oynadık. Daha sonrasında
Birazcık 50.
sıfırlandı. Öyle yani. Sen ne diyecektin kanka?
Kanka 3 gün oynadık 50 dolar yaptık işte ya. Mükemmelliyete ulaştık.
Evet. Level kasması kolay da oyun endgame'den sonra işte zor oluyormuş herhalde.
Endgame'i kaçtı bu? 60 mıydı? 50 miydi? Mükemmel.
60 65 falan galiba ya.
Ha.
Şimdi şöyle başlayalım. Ne açayım ilk?
Nasıl ne yapacaksın? Zindan falan mı?
Yok, özellik olarak dedim ya.
Kanka ben vallahi internetten bir tane build buldum onu yaptım ya.
Ya ben de bakacağım da şu an bakmadım.
İyi ki o zaman sana söyleyeyim şunu aç ya.
Se-
Canlandırıcı darbe aç. İlk.
Canlandırıcı darbe mi diyorsun?
Aynen.
Şu an klavye mouse'la.
Rahat patlarsın.
Bu arada bu oyun özünde klavye mouse için tasarlanmış bir oyun aslında.
Harbi mi?
Kolla da güzel oynanıyor da birkaç gündür kolla oynuyordum.
Ben... Vallahi çok güzel ya.
Şimdi şeye geçtim. Gördüğünüz gibi haydut karakteri. Kendisi okçu.
Seri.
Tabii yeni sezonda 1000 küsür lira diyordu kanka ek paket. Bilgisayarda öyleymiş herhalde.
Bilgisayarda öyle şeyde 1400 lira falan.
Öyle mi?
PlayStation.
700 falan diyordu sanki.
Kanka zamlandırmışlar 700 liraydı.
<laughs> Allah Allah, neymiş bu ya? İki katına mı çıktı bir anda?
Ya ben de anlamadım. Alırdım diyordum ben ama şimdi bilmiyorum ya, oynamam lazım.
Demek ki şeye geçince hemen zamlamışlar aga.
Aynen.
Kanka o zaman seni davet edeyim ben.
Evet evet aynen.
Bunu Discord'da senin şey çıkmıyor. Sol üstte Discord şeyi çıkardı hep. Neyse çok önemli değil o da.
Kanka bilmiyorum vallahi onu.
Sesin geliyor sonuçta, önemli olan o. <laughs>
Aynen.
Tamam o zaman normal oynayalım. Geldin mi gruba?
Gruptayım ben şu an.
Tamam. Buraya mı işaretledin?
Ora ben de işaretli kalmıştı, onu kaldırdım şimdi ya. Ne yapalım, nereye gitsek?
Tamam o zaman bir tane görev açayım.
Güzel etkinlikler var ya.
Şurası. Yolculuk dedim.
Ama işte bu yeni gelen karakteri alamamak falan kötü oldu ya.
O karakter bayağı güzel olmuş bu arada.
Onu bayağı aynen. Herkes de ondan var şu an. Oyunu alanlar da zaten. Doğal olarak.
Kanka dediğim gibi hani yeni şeyler eklenmiş. Güzel olmuş ama ya ben mesela bayağı video izledim dün. Yani şey diyor açıkça. Eğer diyor ek paketsiz oynuyorsanız diyor. Bayağı oyunun demosunu oynuyorsunuz diyor yani.
Oo.
Yani çok az şey geliyormuş. Bu arada geçmiş karakterdeki eşyaları falan buraya aktaramıyoruz değil mi?
Kanka bundan zaten aktarsak kullanamayız ki. Ben şeydim yani. Barbardım, sen şeydin. Büyücü.
Pantolonu falan kullanırız ya.
Ha, pantonu kullanırız da işte onu nereden yapıyoruz onu bulamadım ya.
Kesin vardır ha onun bir yolu. Bize hiçbir şey bilmeden oyun oynuyoruz yani harbiden.
Ya olmasın.
Tam cahil cühela.
<laughs> Gangbang için geliyorum biliyorsun.
<laughs> Tamam kanka. Şimdi nereye gidiyoruz? Oha bu mu? 58 saniye sonra bitecek diyor kanka. Nasıl gideceğiz oraya?
Hiç gitmeye gerek yok. Gidecek çünkü.
Görev orada.
Görev orada da yetişemeyiz ki.
<laughs> Şimdi gitsek sıfırlanacak mı?
Herhalde öyle olur. Biz daha hardcore bir şey.
Aha, lan attan indi.
Tamam, o zaman devam edelim.
Bir dakika şu özelliği açalım.
Birazcık oynayalım haydutu. Klavye mouse'la oynamaya da hiç alışık değilim ha. O ne oğlum, öldürdüler direkt. <laughs> Herhalde.
Öldürdüler mi? Kanka neye daldıysan artık.
Aynen.
<laughs> Yani sen büyücü sanma bunu yani. Bu harbiden bir ustalık isteyen bir kademe kanka bu.
Büyücü de zor ya.
Büyücü de zor abi.
Tık klavye mouse'la bakalım nasıl olacak.
Oynarsın yine ya.
Oynanır oynanır.
Şundan bir özellik açmaya çalışıyorum.
Yerden eşya alması çok daha kolay, o kesin de.
Bu neymiş? 25. Çok fazla yetenek.
Şimdi böyle test ediyoruz. Gelsene biraz kapışak şuralarda ya.
Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Oo. Oha çok iyi lan.
Her yerde insan var yeni sezon olduğu için. Güzel ya.
Hmm. Bu sezon da bayağı bir şey getirildiği için insanlar oyuna dönmüş yani.
Tabii tabii. Biraz kasılalım ya.
Hadi bakalım.
Cehennemdeyiz ha.
Oo. Bunlar cehennem şey değil ama sanki öyle mi?
Kanka yani yeni cehennem teması böyle herhalde.
Daha farklı mı?
Bilmiyorum ki.
Ölmeyek de hemen lan, yatıracaklar. Heh.
Ha, bu da çok kırılgan ya. Bu tarz karakterlere şey,
Bu da yani Barbara benzemez tabii.
aynen aynen, dikkat etmen gerekiyor ama benim bile can araya indi.
Direkt can bitti yani. Ne ekstra ne açabiliriz acaba? Avare'nin çizmesi. Şeye göre sıralama yok mu?
Gel şurada bir etkinlik var ama girsek mi bilemedim.
Direkt kanka. Nerede? Bu mu? Yok, bu değil.
Yanımda.
Girelim. Atta şöyle bir yetenek var. Çok iyi. Dur atı alayım da bir. <laughs>
Aynen. Havadan ok atıyor değil mi?
Evet. Bu ne?
Çok güzel. Patlama noktası bura.
Burada bir mabet var. Oraya mı gitseydik ya?
Şurayı bir temizliğe çekmemiz lazım.
İnilmiyor ki buradan. Enişte kalkılmıyor sandıktan enişte.
Oo, oğlum gelsene, sen niye gittin buradan?
Mabedi almaya gittim.
Aynen.
Koruma mabedi aldım. Geliyorum. Dağılın lan.
Patlatmamız lazım acil ya. Güzel temizledim ha. Ya abi temizleyeceksin ya.
Tabii. Oy. Gece de oynayacaktık aslında ama şey oldu.
Dün gece devam et. Ya. Bir anda attı oyundan.
Yani sezon bitti bir anda ve kaldık. <laughs>
Dün boşluğa <laughs> düştük ya resmen.
Evet. Gittin mi buradan? Ha, buradasın.
Değil mi? Görünmez ya bu, anladın mı? Evet, iyi ölmedim.
Süpermiş o zaman. Lan ölmeyeyim. Son anda bastım her şeyi.
Kanka onu kaçırma sakın yani. Valla patlarsın. Şu dondurma muhabbeti harika ya. Oo, güzel efsanevi düşürmüşüz abi.
Bana bir şey düşmedi ya.
Bunun için
Şu geldi. Başka ne geldi? Bu var. Öyle.
şuradan muhabbeti alayım ben de.
Al bakalım.
Güzel.
Yetenek basalım hemen.
Şurada bir şey var, oraya gidelim.
Şu ney? İkinci ne aldın? Yaylım ateşi mi? Ney? <laughs>
Kanka dur bir dakika söyleyeceğim sana.
Öyle.
Bu yılda göre gittiğim için hep dur bir dakika. İkinci ya buradan skill almadım ben. Hani şey var. Aldatıcı adım var kanka. Sadece onları almış bu build. Ben de öyle yaptım. Aldatıcı adımın ilk kademesini aldım.
İyi.
Öyle devam etmiştim yani, yükledim.
Tamam. Zaten şu yeteneği de biraz kullanayım. O iyiymiş.
Çok güzel yetenekler var ama bu build'de harbiden bebeksel yani. Bunun da hasar uçacak.
Güzel karakter ya Rock. Rock harbi güzel.
Çok güzel ya.
Bir tane sandık açayım da sonra videoyu bitireceğim. Ama daha 75 olmadı.
Tamam.
Sen nereye gittin yine ya?
Buradayım ya.
Eve de bir tane küçük buhar makinesi aldım. Odayı nemlendiriyorum şu an.
Neden aldın ki? Sinüsten dolayı falan mı?
Çok çok kuru. Her oda, hava.
İyi yapmışsın.
İyi gelir kuşlara falan da iyi gelir.
Aynen.
Lan bir tane eksik.
Buradan alırsın yani.
Ne çıktı?
Evden alması.
Bunlar çıktı.
Hı, pek çıkmaz.
O zaman
Tabii. Hı.
bu video bu kadar olsun.
Yani yeter ya.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.